Fuarlar hayatımızın, hatta ticari hayatımızın en önemli taşlarındandır değerli seyircilerimiz ve işte bu amaçla mikrofonu işin uzmanına uzatıyoruz. Değerli seyircilerimiz, şimdi sizleri çok özel bir mekana davet ediyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere CNR'dan, fuardan sesleniyoruz ve Beyatlı Ticaret'in konuğu olduk. Firma sahibimiz Sayın Tacettin Beyatlı ile birlikteyiz. Bakalım çok uzun yıllara dayanan bu firma hakkında bize neler aktaracak. Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tacettin Bey, burada fuardayız. Malum CNR'dayız. CNR deyince, fuar deyince dünyanın kalbinin attığı mekan geliyor aklımıza. Burada dünya konuklarını ağırlıyoruz. Belirli amaçlarla geldiğimiz bu fuardan hani diyoruz ki bu amaçlara ulaşabildik mi?
Fuarlar müşterilerle buluşmak için düzenleniyor. Umarım bu fuarda da amacımıza ulaşmışızdır. Ürünlerimizi gösterip neler yaptığımızı anlatmak için burada bulunmaktayız. Gördüğüm kadar havaların güzel olmasıyla birlikte bu fuarda da amacımıza ulaşmışızdır.
Süper, yani anladığım kadarıyla fuar iyi gidiyor. Gayet keyifli dönüşümler alıyoruz. Gerek Türk konuklarımızdan gerekse yabancı konuklarımızdan. Bu anlamda da bu fuarların daha da büyüyerek daim olmasını diliyoruz. CNR yönetimine duyurulur diyoruz. Burada ben tekrardan tabii ki Beyatlı ticarete dönmek istiyorum.
Evet.
Burada Beyatlı ticaret olarak çok uzun yıllara dayanan bir geçmiş var. Bizleri o keyifli geçmişten bugünlere taşır mısınız lütfen?
3 Mayıs 1983'te bu işe başladık. Bugüne kadar da baskı teknolojileri üzerine firmamızı hep o konuda geliştirmeye çalışıyoruz.
Geliştirdik.
Citizen termal fotoğraf printerleri, diğer inkjet sistemler artı sulu sistem dediğimiz banyolu sistem, yani bugün artık eski sistem diyebileceğimiz diğer marka baskı cihazlarını pazarlamaktayız. Revizyon ve bakımını yaptıktan sonra müşterilerimize servisiyle birlikte sunmaktayız.
Hizmet olarak. Peki efendim bu ürün yelpazesini ithal mi ediyoruz? Hangi ülkeden?
Dünyanın birçok ülkesinden ithalat yapmaktayız. Japonya, Hollanda, İngiltere. Aynı zamanda da bu ürünleri Türkiye'ye getirip ihraç da etmekteyiz.
Peki o zaman diyelim ki hangi ülkelere ihracat?
Yenileyip Civar ülkelere Bulgaristan, Romanya, Türkmenistan, Azerbaycan, Irak gibi ülkelerde satıcılarımız var. Onlara temin edip doğrudan veya da Türkiye'de yenileyip göndermekteyiz.
Peki efendim, Irak'ta da bir şubemiz var değil mi? Gene burada Beyatlı Ticaret olarak.
Aynen iş ortaklığımız Irak'ta da var. O şekilde de bütün aynı ürünleri orada satmaktayız.
Oradan da civar ülkelere. Efendim burada biraz evvel bahsettiğiniz burada baskı makinelerinin yanında diğer hizmetleri de bizlere sunuyorsunuz. Biz de bu hizmetler neler diyoruz?
Fotoğraf baskısını ilgilendiren ürünleri aynı şekilde aynı kategoride sunmaktayız. Fotoğraf çerçeveleri gümüş, cam, deri çerçeve olarak artı fotoğraf albümleri aynı şekilde aynı kategorilerde en iyi ürünler her zaman için ilke edinmişizdir. En iyi ürünler sunmak için.
Değil mi? <clears throat> Uzun yıllara dayanan keyifli bir geçmiş var. Uzun yıllardır ayakta kalma başarısını da müşteri memnuniyetine odaklı çalışmanıza borçlusunuz. Sizin de vurguladığınız gibi kaliteli hizmet, uygun fiyat, bir de güler yüzle buluşunca ortaya böyle keyifli bir merkez çıkıyor. İnşallah bu Beyatlı Ticaret ikinci nesil gelmiş sevgili oğlumuz Çağrı. İnşallah üçüncü, dördüncü nesiller boyu da aynı güzellikte, aynı kaliteyle, aynı başarılarla bizlerle birlikte olursunuz diyerek soruyoruz.
Evet.
Diyoruz ki hedefler arasında neler var?
Hedeflerimiz arasında bugün için inkjet teknolojisi gelişmekte olduğu için inkjet teknolojisinde kendi adımıza yapmış olduğumuz markayı, Beyjet'i fotoğraf sektörünün dışında bilgisayar ve kırtasiye sektörlerine yaymak. Bununla da yani firma kategorisini yükseltmeye bakıyoruz.
Süpersiniz. Burada sürekli dediğiniz gibi hep kalitenin, çıtanın yükseltilmesi üzerine geçmiş yıllar var. İnşallah nice yıllar boyunca hep daha iyiye, hep daha iyiye gideceğiz sizler sayesinde.
Teşekkür ederiz.
Burada bizlere sunduğunuz bu hizmetler için, kaliteli hizmetler için, uygun fiyatlar için teşekkür ediyor. Başarılarınızın daim olmasını diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Saygılar olsun efendim.
Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, CNR'dan, fuardan, Beyatlı Ticaret'ten sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.